Ara diyorum Damla, bir kere daha ara.
Allah'ım bin kere aradım ya. Kapalı işte telefonu.
Şu yüzündeki maske kadar değeri yok abinin.
Abartıyor musun acaba biraz? Her zamanki delilikleri işte. Gülüp geçmiştir çoktan. Takmaz kafasını o.
Ya babanın kafası kızım?
Ha? Babanın kafası ne olacak?
Agah, Agah. Bir konuşabilir miyiz? Bak ne düşündüğünü biliyorum ama...
Nasıl ya? Bütün hafta izledik. Bulamıyorum şimdi. Yok. Ya uçmuş resmen.
<clears throat> Ben uçurdum hemşire hanım.
Sebep? Sebep Agah Bey.
İcranızı pek beğenmedim. Sesiniz şey olmuş, çatallamış.
Detone demeye çalışıyorsunuz galiba.
O da olur.
Siz iyi misiniz Agah Bey? Videoyu neden kaldırttınız? Ne hakla?
Ee, benim bildiğim senin o videodan haberin yoktu. Ben de seni daha fazla utandırmamak için.
Haberim yoktu. Ama utanmadım. Şarkı söylemekten utansam sahneye çıkmam. Ve benim adıma utanmaya hakkınız yok. Biliyor musunuz? Ben sizin yeğeninize de şarkı söylüyorum. Bunların ne olduğunu biliyor musunuz? Nota defteri. Benim değil, yeğeninizin. İyileşince birlikte söyleyeceğiz belki de. O zaman ne yapacaksınız siz düşünün. Alkışlayacak mısınız? Yoksa ayıplayıp utanacak mısınız?
<laughs> Buyurun işte anasının kızı. Sen de şimdi içinden diyorsun ki... benim ne kaba saba bir amcam var ya, değil mi? İyi, tamam tamam anladık. Cihangir, hemşire hanımın videosunu geri koydur.
Saygısız adam, saygısız.
İki keklik bir kayada
Sefil.
<laughs> tüyor. İki keklik bir kayada.
Bir telefonla bütün haberleri kaldırtabilirsin. Yapmadın. Vazgeçtin sen, görüyorum. Oğlunun onurundan da vazgeçtin. Öyle boşlukta, amaçsız, hedefsiz. Ah, babası ona güvenmediği sürece de hep böyle olacak. Patron sensin Agah. Güç sende. Oğlumuzun geleceği senin ellerinde. Ya onu yok saymaya devam edersin. O da dikkatini çekmek için her gün başka serserilik yapar. Ya da Amerika'dan döndüğü ilk gün yapman gereken şeyi yaparsın. Onu şirkete çağırırsın. Serserilik için değil. Kendini babasına ispat etmek için çalışmaya başlar.
Kızım saat kaç oldu? Kalkıp gelecektim artık.
Harika. Telefonumu unutturdu adam.
Hayırdır?
Yok ya, önemli bir şey değil. Gidip alırım hemen.
Gitme, ayıp olur bu saatte. Şimdi kalkıp gidilir mi? Uyumuştur çocuk.
Ay, sabahın altısında alarmım çalacak. Neye uğradığını şaşırır çocuk. Ben gidip gelirim hemen. Beş dakika anne.
Gülüyor musun? Gülme oğlum bana. Gülme bana, gülümseme, gülme. Gülme, gülümseme. Duydun mu? Gülme. Gülme, gülümseme bana. Anlıyor musun? Gülme bana, gülme. Gülme. Gülme, gülme. Gülümseme bana, gülümseme. Gülümseme. Aaaa! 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 Hatırlamıyorsun değil mi? Hatırlamıyorsun değil mi? Ben sana hatırlatayım. Ben attım seni. Ben attım seni ben. Ben duydun mu? Ben tuttum kendi elimle.
Cenk sus! Cenk oğlum sus! Oğlum sus! Cenk sus! Lütfen sus!
Duydun mu?
Sus! Kendinde değilsin sen. Sarhoşsun sen oğlum, sarhoş. Kendinde değilsin. Ne dediğini bilmiyorsun sen. İyi değilsin sen. İyi değilsin oğlum, iyi değilsin. Kendinde değilsin sen. Oğlum iyi değilsin sen. İyi değilsin.
Ben anneciğim sekiz yaşımdan beri iyi değilim. Sekiz yaşımdan beri iyi değilim ben.
Sarhoşsun, çok sarhoşsun sadece. Çok sarhoşsun oğlum, çok sarhoşsun oğlum sadece.
İyi değilim.
Sadece çok sarhoşsun. Çok sarhoşsun, sarhoşsun. Telefon. Telefon çalıyor.
E, ben telefonumu unutmuşum. Onu almaya geldim. Siz indirebilecekseniz ben gideyim.
İndirebilirim evet.
İyi misin? Neydi bu? Neydi bu Allah'ım? Nedim iyi misin? Sana ne söylemek istedi? O ikisinin derdi ne? Eskisi gibi değilsin. Duyduklarını anladığını biliyorum. Ya lütfen bir şey söyle. Tamam. Tamam ben şimdi telefona bakacağım. Sonra sen bana her şeyi anlatacaksın, tamam mı? Anne.
Kızım beş dakika dedin. Gecenin bu saati dönmek bilmiyorsun. Kaç kere çaldırdım. Geliyordum oraya.
Anne şey...
Kızım sesine ne oldu senin? Bir şey mi oldu yoksa?
Anne şey... Yok, yok bir şey. Geliyorum. Allah'ım neydi bu? Neydi bu?
Duydu. Hemşire. Hemşire her şeyi duydu. Her şeyi duydu. Duydu.